on altı Ekim iki bin yirmi beş Perşembe. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. İktidar gözüyle. İç siyasette tartışmalar sürüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantıları yapılıyor. Kürsüye çıkan muhalefet sözcüleri iktidarı suçluyor, iktidar da onlara yükleniyor. Biz de Türkiye Basın Federasyonu olarak olan biteni değerlendirmek için AK Parti Grup Başkanvekili Özlem Zengin'i dernek binasında kahvaltılı sohbet toplantısına davet ettik. Biz sorduk, o cevapladı. TERÖRSÜZ TÜRKİYE SÜRECİ. Özlem Zengin geçtiğimiz günlerde DEM Parti Meclis grubunda atılan sloganlara dikkat çekti. Herkes kamuoyunun hassasiyetlerini dikkate almalı dedi. Toplumsal rıza alınıp genel kabul olmadan sürecin tamamlanamayacağının altını çizdi. Henüz konunun tartışma safhasında olduğuna dikkati çekerek genel af şeklinde bir adım atılmasının gündemde olmadığını, ancak teröre bulaşmamış isimlerle ilgili kanuni bazı düzenlemelerin yapılabileceğini bildirdi. Yeni Anayasa. Özlem Zengin yeni anayasa konusunda umutlu, ayrıca buna ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Üstelik altyapısı da hazırlanmış durumda. AK Parti'de oluşturulan heyetin çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti. Konunun Cumhurbaşkanı'nın görev süresinin uzatılmasıyla ilgisinin olmadığının altını çizdi. C H P'nin Brüksel mitingi. Zengin, bir siyasi parti elbette yurt dışında miting yapabilir, dedi. C H P'nin kafasının çok karışık olduğundan bahsetti, şu değerlendirmeyi yaptı. Ancak yurt dışındaki bir mitingde böylesine konuşmalar yapılması, Türkiye ve Türk seçmenine saygısızlık. Ben, C H P'nin içine girdiği tavrı çok sorunlu buluyorum. Ekonomi. Özlem Zengin'le muhalefetten iktidara yöneltilen ekonomi konusundaki eleştirileri de konuştuk. Evet, bizim ekonomiyle ilgili meselelerimiz var cevabını verdi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın sık sık tekrarladığı "millet bize mahkum değil" sözünü hatırlatarak şunları söyledi. AK Parti, kendi içinde öz eleştiri yapan bir parti olmasa bu kadar uzun süre iktidarda kalamazdı. Bizim toplantılarımız fikri anlamda tartışmalı geçiyor ve her türlü görüş dile getiriliyor. Vatandaşı dinliyoruz, bu konu üzerinde çalışıyoruz. Yeni bir seçime hazırlık süreci içindeyiz. Yolsuzluk operasyonları. Zengin bu konuda değerlendirme yapmak istemedi. Süreci yürütmenin yargının görevi olduğuna işaret etti. Kendilerinin de yargı sürecini takip ettiklerini söylemekle yetindi. İstanbul Sözleşmesi. Belki de Özlem Hanım'ın en çok rahatsız olduğu konu buydu. Üzerinden çok fazla spekülasyon yapıldığını söyledi. Sözleşmeden çıkıldı da ne oldu? Tartışmalar bitti mi? Sosyal medyada inanılmaz bir kara propaganda sürdürüldü. Eşcinsel evliliklere izin verildiği bile söylenebildi. İstanbul Sözleşmesi'nden bana ikrah geldi. Yalan, yalan, yalan dedi.
İsrail ordusundaki çifte vatandaşlar. Özlem Zengin'e göre bu konuda çok istismar ediliyor. Resmi kayıtlara göre İsrail ile Türkiye arasında bin yüz kırk iki çifte vatandaş var. Bunların sadece dört yüz yirmi altısı Türkiye'de yaşıyor. Bunların içinde kadın, çocuk ve yaşlılar da bulunuyor. Ama sürekli olarak Türkiye'de yaşayıp İsrail ordusunda katliama katılanlardan söz ediliyor. Bu zaten yasalarımıza göre suç. En yetkili ağızlardan birini davet edip bizzat dinledik. Sonuç olarak iktidar cephesindeki durum ve bazı önemli meselelere bakış bu.